Kendimizi dinlemeye ihtiyacımız var. Bir süredir hayatın hızı ve hazzı karşısında bedenimiz bir yerde, ruhumuz başka bir yerde asılı kalmıştı. Bunları buluşturarak ruhumuzun sesini dinlemeliyiz. Şahsiyetimizi yeniden bulmalıyız. Allah'ın bize yaratırken bahşettiği fıtratı ortaya çıkartmalıyız. Onu çıkartmak için tövbemiz, muhasebemiz, ibadetlerimiz, iyiliklerimiz adeta çoğalması gerekir. Bereketlenmesi gerekir. Acele etmeden, sükunet içerisinde Rabbe doğru yürürken bu gayreti ortaya koymalıyız. Belki bu süreci bir kısmımız başaramayacağız. Ama şunu unutmayın. Hangi hal üzerine ruhunuzu teslim ederseniz o mücadele üzerinde dirilecek ve ebedi hayatımızda devam edeceğiz. Biz bedenlerimizin buradan göçmesiyle göçmeyiz. Fikirlerimiz, düşüncelerimiz varsa ki var, bizler bu mücadeleyi tamamlayamazsak da onlar devam edecekler. Onlar hayat vermeye, umut vermeye, diriltmeye devam edecek. Kıymetli dostlar, her birimizin bulunduğu bu mücadele sürecinde ruhumuzu arındırarak, kişiliğimizi yeniden inşa ederek, birbirimizle yeniden birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi, millet ve ümmet ve insanlık buluşmaları yaşayarak, işte her birimizin evi modern Hira'mız olmalı ve orada muhasebelerimiz olmalı. Oradan yeni çıkışlar ortaya koymalı. Adeta evimiz, seccademiz olmalı. Boş kalan kalp, boş kalan akıl her türlü fitneye açık hale gelir. Ama dolu olan kalp, itminan olmuş bir kalp, fikir ve düşüncelerle, Allah'ın vahyiyle, insanlığın tecrübesiyle donanan bir akıl bizi Allah'a ve onun değerlerini insanlıkla buluşturmaya götürür. Hayat boşluk kabul etmez. Eğer hayatımızda boşluklar bırakırsak bilin ki oralar, o gri alanlar bizim günahla, şeytanla buluştuğumuz alanlara dönüşür. Biz günün görevinin ve sorumluluğunu bilmemiz lazım. Evet, sosyal mesafemizi açtık ama kalbi mesafemizi, o muhabbetimizi yakınlaştıraraktan devam etmemiz gerekir.